Burun yamukluğu yüzün orta hattaki aksının dışında burnun bu aksa uygun olmayan duruşlarında burun yamukluğu denir. Burnun o aksının yüzün kendi aksına uygun hale getirilmesi için yapılacak ameliyata da septorinoplasti ameliyatı denir. Bu ameliyatta burnun ortasındaki septum denilen kıkırdağın ve onun arkasındaki ince kemik yapıdaki problemlerin, nefes alma sorununa neden olan konka denilen yapıların müdahaleye ihtiyacı olabilir. O nedenle hastanın öncesinde detaylı muayenesi gerekir. Estetik olarak dışarıdan burnun eğriliğinin düzeltilmesi için de burun nazal kemiklerine, beraberinde septum ve konkalara, burun ucuna yapılacak müdahalelere ihtiyaç vardır. Kısacası burun yamukluğunun düzeltilmesi komple burnun estetik olarak ve fonksiyonel olarak müdahalesine ihtiyaç duyar.